Sevgili arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 11. sınıflar Osmanlıca ders kitabımızın birinci ünitesini yapacağız inşallah. Zengin bir dil Osmanlı Türkçesi. Birinci bölümde Osmanlı Türkçesinin zenginliği, ikinci bölümde Arapça ve Farsça asıllı kelimelerin Türkçeleşmesi, üçüncü bölümde de Türkçeleşmiş Arapça ve Farsça kelimelerin kullanımı ile ilgili değerli arkadaşlar bilgiler vereceğiz. Kıymetli arkadaşlar, bir metin var burada yabancı kelime almakla ilgili. Değerli arkadaşlar, yabancı kelime almak yeni bir nesnenin veya kavramın geldiği yerden ismini de beraber almak demektir. Alınan yabancı kelime ya dilde karşılığı olmayan kelimedir veya dilde karşılığı olan fazladan bir kelimedir. Dünyada değerli arkadaşlar kültürlerin birbiriyle kaynaşması sonucunda Türkçe diyelim Arapçadan, Farsçadan, İngilizceden, Fransızcadan yeni bir kelime alabilir. Bu kelimeleri alış nedenimiz o kelimenin diyelim Türkçe'de karşılığı yoksa Türkçe'ye o kelime girmiştir. Asansör gibi mesela, minare gibi. Çünkü böyle bir kelime bizde yok. Ya da varsa bile kelime zenginliği, kelime çeşitliliği olması açısından demek ki yabancı dillerden dilimize kelimeler iki türlü girebilir. Birinci hal, yani az önce söylediğim değerli arkadaşlar şu şekilde ben size göstereyim. Bakın birinci halde yeni bir nesne veya kavramla karşılaşılır, dilde onun kelimesi yoktur. Bu durumda ilk tabi yol onun ismini de beraber almaktır. Mesela Arapçadan giren Kur'an, ayet, cami, minare gibi kelimeler ya da otomobil, tren, telefon, posta gibi yabancı kelimeler dilimize girmiştir ve bunlar artık Türkçeleşmiş kelimeler olarak kabul ediliyor. İkincisi ise eşyanın beraberinde getirdiği bu gibi kelimeler dile süratle girerler ve yaygınlaşırlar. İkinci olarak olan maddemiz şurası. Karşılığı mevcut olsa da yine de fazladan yabancı kelime dilimize girebilir ve girmiştir de. Mesela ak varken beyaz, kara, siyah, kişi, insan gibi kelimeler değerli arkadaşlar dilimize olmasına rağmen eş anlamlı kullandığımız kelimeler dilimize girer. Bu yüzden değerli arkadaşlar dünyada saf dil yoktur. Dillerde yabancı asıllı kelimeler daima bulunur ve o kelimeleri kendi yapısına uydurur diller. Böylece yabancı asıllı kelime artık yabancı kelime değildir. Türkçe'de kullanılan ya da kullanılmaya başlanılan bir kelime olmuştur.
Dilimiz Türkçe değerli arkadaşlar. Türkiye Türkçesi. Bakın şurada önemli bir madde var. Türkiye Türkçesi için Cumhuriyet'ten sonra doğudan yani Arapça ve Farsçadan kelime almak yolu tamamıyla neredeyse kapanmıştır. Yani Arapça ve Farsçadan alınabilecek tüm kelimeler Türkiye Türkçesi Cumhuriyet'ten sonra doğudan kelime almayı kapatmıştır. 50 yıldır yaklaşık günümüze kadar doğudan pek kelime gelmiyor. Ancak bugün kelimeler nereden geliyor? Bakın batıdan geliyor. Batılılaşmayla birlikte, modernleşmeyle birlikte dilimize artık yabancı kelimeler giriyor. Profesör Doktor Muhammed Ergin değerli arkadaşlar burada önemli bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki kapıda kelime alırken ölçüyü kaçırmamak lazım diyor. Kendi kelimelerimizi alıp batılı kelimeleri rastgele kullanmamalıyız diyor değerli arkadaşlar. Muhammed Ergin'in yazısında kısaca bunlardan bahsediyor. Sorularımızda da zaten buraları bulabilirsiniz. Ziya Gökalp'in bir yorumlama yazısı var değerli arkadaşlar. Burada İslam kavimleri ıstılahlarını Arapçadan kısmen de Farsçadan almışlardır diye bir önemli tespiti var. Bakın burada İslam kavimleri yani Müslüman olan insanlar İslam devletleri diyor. Istılahlarını oluştururken Arapça ve Farsçadan almışlardır. Bugün bile asrın bütün ilimlerini lisanımıza naklederken Yunanca ve Latince ıstılah yerine Arapça ve Farsçayı kullandığımıza dair Ziya Gökalp'in bir görüşü var kıymetli arkadaşlar. Orayı da okursunuz. Şimdi gelişim sürecinde Türkçe ile ilgili bazı bilgiler verelim. Kıymetli arkadaşlar, Türkler Osmanlıca İslam'la ne zaman tanışmıştı biliyorsunuz? Talas Savaşı ile, yani 851'deki Talas Savaşı ile, bakın işte ona 9. yüzyıl deniyor. İslam kültür ve medeniyetinin etkisi altına girdi. Ve bu dönemde hangi eserler yazıldı? Bakın Kutadgu Bilig, Atabedül Hakaik, edebiyat dersinde işlediğiniz Dini, Divan-ı Lügat-ı Türk, Divan-ı Hikmet gibi eserler niçin yazıldı? Kur'an'ı anlamak, dinin esaslarını, Peygamberimizin sünnetlerini, hadislerini öğrenmek için değerli arkadaşlar bu eserler yazılmıştır. Ve günümüze kadar bu eserler ulaşmıştır. İstifade ediyoruz. Kıymetli arkadaşlar, ayrıca Türkçe 15. yüzyılda, bakın 15. yüzyılda yani 1400'lü yılların 50'sinden sonra Osmanlı Devleti'nin sınırlarını genişletmesiyle birlikte biliyorsunuz ülkede bir birlik sağlandı. Bu birliğin, siyasi birliğin sağlanmasıyla değerli arkadaşlar yazı birliği de sağlanmıştır. 15. yüzyılın ortalarına doğru. Türkçe bu yüzyılda büyük bir imparatorluk dili olmuştur. Yani gururlanacağımız Osmanlı İmparatorluğu döneminde Türkçemiz bir imparatorluk, yani bir dünya dili olmuş.
Devlet dili, ilim ve kültür dili olarak ün kazanmış, nam kazanmış ve kudretli bir dil haline gelmiştir. Ve değerli arkadaşlar, bu dönemde Yunus Emre'den Aşık Paşa'ya, Şeyhoğlu Mustafa'dan Devletoğlu Yusuf, Necati, Baki, Fuzuli, Nedim, Şeyh Galip gibi pek çok şair ve yazar Türkçe eserler vermiş ve bu eserleriyle Osmanlı Türkçesi denilen kültür dilini vücuda getirmişlerdir. İşte Osmanlı adını nereden alıyor? İşte Osmanlı Türkçesi. Osmanlı Devletimizin imparatorluk dili haline gelen bu dilimizin bilhassa divan edebiyatıyla değerli arkadaşlar en güzel şaheserlerini vermiştir. Ancak ne yazık ki günümüzde bu eserler anlaşılamıyor, okunamıyor. Türkçemizin biraz bu konuda zafiyeti var. İnşallah zamanla onu da aşıp bu dilimizi öğreneceğiz. Kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Türkçesi, bakın şuradan itibaren önemli. İslam uygarlığına ait bir takım kelime ve terkipleri Türkçenin doğal kelime ve terkipleri gibi kullanmış, bunların birçoğunu doğal olarak Türkçeleştirmiştir. Bakın, aldığı kelimeleri Türkçeleştirmiştir. Bu dille yalnızca edebi eserler değil, 500 yıllık tarih boyunca Osmanlı Devletimizin yıkılana kadarki hayatı boyunca sosyal hayatın her alanında, yani edebiyattan tarihe, tıptan hukuk, iktisata kadar binlerce eser meydana getirilmiş ve kütüphanelerde yazma eserler olarak mevcudiyetini koruyor ve zaman zaman gün yüzüne de çıkıyor. Siz sevgili gençler bu eserlerimizi inşallah gün yüzüne daha fazla çıkaracaksınız Osmanlıcamızı öğrenerek. Kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Türkçemizin arkasında 1000 yıllık bir tarihimiz var. Ve günümüzde de hala Osmanlıcamız sizler sayesinde yeniden hayat buluyor, yeniden diriliyor. Atalarımızın verdikleri değerli arkadaşlar bu hizmet, yazılan kitaplar günümüze kadar gelmiştir. Ve bunları gün yüzüne çıkarmak, tekrar hayata çıkartmak için Osmanlıca Türkçesini öğrenen siz değerli arkadaşlara ihtiyacımız var. Profesör Doktor Mustafa Özkan bu yazısında bizlere işte bu gerçeği anlatıyor. Sorularımıza bu anlattığımız çerçevede değerli arkadaşlar cevap verebilirsiniz. Şimdi burada Yunus Nihat Sami Banarlı'nın bakın bir şiiriyle ilgili eski Türkçedeki bir kavramdan bahsediyor. Uzun hece olayından değerli arkadaşlar. Eski Türkçe'de, yani Osmanlıcanın diğer adına eski Türkçe deniliyor. Uzun hece yoktu. Uzun hece sadece Arapça ya da Acem hecesi değildir. Eski Akdeniz medeniyetine mensup bütün milletlerin dilinde, İbranice'de, Yunanca'da, Latince'de uzun hece vardır diyor.
Ama eski Türkçe'de bu yoktur. Şu demek ki uzun hece bizim üzerinde imparatorluk kurduğumuz toprakların, yani dünkü ve bugünkü vatanımızın sesidir. Türk milleti bu sesi duymuş, sevmiş ve benimsemiştir. 13. asır Anadolu şairi Yunus Emre'nin şiirini örnek olarak veriyor. Diyor ki: Nidem elim ermez yare, bulunmaz derdime çare, oldum ilimden avare, beni bundan eyler misin? Ya da ben Yunus'u biçareyim, baştan ayağa yareyim, dost elinde avareyim, gel gör beni aşk neyledi diye mısralarını buna ispat olarak sunuyor kıymetli arkadaşlar. Burada yeni bir iddiada bulunuyor. Hayati İnanç hocamızın görüşüne yer veriliyor. Burada bakın diyor ki: ıstırap, keder, tasa, gam, gussa, kasvet, melal, hüzün, kahır, yeis, inkisar, efkar, elem, dert, mihnet. 15 kelime sayıyor değerli arkadaşlar burada. Bunu niçin sayıyor biliyor musunuz? Stres kelimesi için. Yani almış olduğumuz Fransızcadan, batıdan almış olduğumuz diyor bir stres kelimesiyle bizim 15 tane kelimemizi öldürdük diyor. Değer miydi manasına güzel bir tespit yapıyor değerli arkadaşlar. Burada 15 kelimemiz varken diyor, bunları kullanma imkanımız varken, anamızın ak sütü gibi helal ve bize ait iken ne demeye hepsini silip de yerine stres kelimesini alıp yetindik diyor. Mesela siz beni strese sokmak mı istiyorsunuz derken o strese girmeyeceğim dedim. Günümüz insanının problemine bakınız. Annesinin cenazesi var, stresli. Yağmur yağmış, pikniğe gidemiyor, stresli. Sevgilisi terk etmiş, stresli. Bu kadar farklı duygular aynı kelimeyle anlatılmasının çok haksız olduğunu ve yersiz olduğunu ve yanlış olduğunu Hayati İnanç burada belirtiyor değerli arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Kelime hazinemiz daraldıkça maalesef tek kelimeyle bütün meramımızı ne yapıyoruz? Anlatmaya çalışıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bunları biliyor musunuz bölümünde işte edebiyatta, tarihte ve matematikte Arapça ve Farsça kelimelerin kullanıldığına dair örnekler veriyor. Mesela edebiyatta şiir, nesir, beyit, tarihte Bab-ı Ali, Biat, cülüs, matematikte zaviye, kavis, müselles kelimelerinin Arapça ve Farsçadan geldiğini bizlere hatırlatıyor kitabımız. Yine Nihat Sami Banarlı'dan Nurettin Demir'e, Hayati Develi'ye kadar değerli arkadaşlar bazı tespitler var. Mesela Nihat Sami Banarlı diyor ki, diller milletlerin en aziz, en tılsımlı, en kıymetli servetleridir. Çünkü dillerin bir ses güzelliğiyle dalgalanıp duyurma, anlatma ve inandırma gücüne ulaşmaları kısa zamanda olmaz derken, Nurettin Demir, Osmanlı Devleti'nin kurulması ve yükselmesine paralel olarak dilde gelişmiştir ifadesini kullanılıyor. Hayati Develi ise değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti süresince Türkçe tarihindeki en yaygın seviyesine ulaşmıştır diyor. Hatta bir örnek veriyor. İtalyan sözlükçü Giovanni Molina 1641 tarihli sözlüğünün ön sözünde Osmanlı Devleti'nin dili olan Türkçenin bu devletin sınırları içinde 55 krallık ve beylik, bakın 55 tane krallık ve beylik, 33 tane de ulus tarafından günlük hayatta Osmanlı Türkçesinin kullanıldığını tespit etmiştir. Değerli arkadaşlar, bu bölümde de Arapça ve Farsça kelimelerin Türkçeleşmesiyle ilgili bilgiler verelim. Osmanlı Türkçesine Arapça ve Farsçadan geçen kelimeler çeşitli ses ve telaffuz değişikliğine uğrar. Bu değişiklikler işte şöyle sıralıyor kitabımız. Bakın Arapçanın, buralar önemli değerli arkadaşlar. Bunları not alabilirsiniz sizler de. Bakın Arapçada S, peltek S, H, Z, Dat ve Z harfleri Türkçe'de S, H, Z, Z, bazen D yani Z şeklinde bu seslerin dilimize has söyleşleri kullanılır diyor. Yani Türkçe'de peltek S, kalın H, peltek Z, Vat ve Z, peltek Z harfi yoktur diyor. Örneğin şu kelime değerli arkadaşlar Arapçada sabit, peltek olarak kullanılırken Türkçe'de sabit, bakın peltek değil. Hal mesela hal diye kullanılıyor. Peltek zat, zat diye, zabit, dat harfi zabit olarak, dalalet kelimesi dalalet, zulüm peltek ama zulüm Türkçe'de bakın tek harfle karşılanıyor. Ayın harfi de Türkçe özgü bir telaffuzla söylenmiştir. Mesela ayın çıkartmak için Arapçada boğazdan, gırtlaktan ayın dememiz lazım ama akıl dediğiniz zaman o ayını karşılıyor. Bir de değerli arkadaşlar Osmanlı Türkçesine Farsçada bulunan fakat Arapçada olmayan P, Ç, J, G. Bakın bunlar Farsçadan gelmiştir. Arapçada böyle harfler yoktur. Nasıl geçmiştir? B'nin altına bir nokta yerine 3 nokta, C'me 3 nokta, Ra'ya 3 nokta ve Kefe'de 3 nokta koyduğunuz zaman P, Ç, J ve G harflerini ne yapıyoruz? Osmanlıca'da zaten okuyoruz. Kısa A Türkçe'de genellikle E şeklinde girmiş ancak kelimede kalınlığı muhafaza edecek bir ses, bir fonetik sebep varsa o zaman A olarak kullanılmıştır. Kısa U da umumiyetle yani çoğunlukla Ü'ye çevrilmiş ancak kalınlığı muhafaza edecek bir ses, bir fonetik sebep varsa U olarak kalmıştır.
Az da olsa değerli arkadaşlar O veya Ö şeklinde de girmiştir bu U sesi. Kısa i umumiyetle yani çoğunlukla i olarak kalmış fakat kalınlaştırıcı unsurlar yanında bazen de i'ya çevrilmiştir şeklinde bazı tanımlar var burada. Mesela bütün bunları şu misallerde örnek olarak veriyor. İşte machul kelimesi meçhul, malum kelimesi malum, mufrat müfret, münakaşa münakaşa, umr ömür, Usman Osman, mantık mantık, razi razı, riza rıza, muhim mühim, kitab kitap, maktub mektup, Ahmad Ahmet, cevap cevap şeklinde değerli arkadaşlar Osmanlıca'da kullanılmıştır. Ayrıca Arapça kelimelerin sonunda B, C, D ünsüzleri yoktur değerli arkadaşlar. Türkçe'de P, Ç, T şeklinde söylenmiştir. Arapça kelimelerde farklı söyleyişler görülür. Yani Arapçada kelime sonundaki B, C, D'ler Türkçe'de P, Ç, T harflerine dönüşmüştür. Kitabun mesela B ile biter ama kitap P'ye dönüşmüştür şeklinde kitabımız örnek vermiş. Devam edelim. Arapçadan Türkçe'ye geçen bazı kelimelerin sonunda bulunan yuvarlak T bazen T sesiyle bazen de E sesiyle okunur veya yazılır. Mesela Arapçada hikayetün değerli arkadaşlar, hikayetün ne olur ya da nispetün kelimesi hikaye sondaki T H'ye dönüşmüş oluyor. Ya da E olarak kalmış nispet kelimesi mesela nispetün kelimesi aynı şekilde. Arapça unsurlar gibi Farsça unsurlar da Türkçe'de bir takım söyleyiş değişikliklerine tabii ki uğramıştır. Mesela Farsça'da kısa A, I, U, uzun olarak A, I, Ü, E ve O ünlüleri vardır. Şikast, çun, du, agar gibi kelimeler renk, gül, hurşit gibi kelimeleri örnek olarak veriyoruz. Türkçe'de Farsçanın bu vokalleri değiştirilerek umumiyetle kısa A, E'ye, kısa I bazen I'ya, bazen U, Ü'ye, uzun E, İ'ye, uzun O, U'ya çevrilmiştir. Böylece vokal bakımından geniş ölçüde ne yapılıyor? Türkçeleştirilmiş oluyor. Padişah, aşyan, tarmar, kamran gibi kelimelerin ortasına vokal girer. Padişah, padişah, aşyan, aşiyan, tarmar, tarumar, kamran da kamuran gibi bir değişikliğe uğramıştır diyoruz.
Sorularımıza yukarıdaki anlattıklarımıza göre kısa kısa cevaplar verebilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar bir eşleştirme bölümümüz var burada. Bakın Farsça ve Arapça bazı kelimelerin özgün şekilleriyle bu kelimelerin Türkçedeki şekilleri verilmiştir. Yani Arapça asıllarıyla günümüzdeki Türkçedeki şekilleri veriliyor. Meydana gelen ses değişikliklerine bakarak diyor düzeltin diyor. Madam bakın bugün ne olmuştur? Madem, madem, madem olmuştur. Nevbet kelimesi kıymetli arkadaşlar nöbet olmuştur. Hıdmet kelimesi ne olur? Hizmet günümüzde kullanılıyor. Üstaz kelimesi üstad oluyor. Matbah kelimesi ne olacak? Mutfak. Bakın en üstteki. Hefte kelimesi hafta şeklinde kullanılıyor. Bazar kelimesi pazara dönüşmüştür. Pençembe kelimemiz perşembe. Tenbel kelimesi tembel, çemberde çember olarak kullanılıyor. Bunları da bu şekilde görmüş olduk kıymetli arkadaşlar. Devam edelim. Mesela hal kelimesi Peyami Safa'nın bir tespiti var. Burada güzel tespit. Burayı okumanızı tavsiye ederim. Hal kelimesi Arapçadır fakat Türkçe'de aldığı mana çeşitliliği ve zenginliği Arapçada yoktur. Cümle içindeki durumuna göre bu kelimenin kazandığı çeşitli manalara birkaç örnek verelim diyor. Tam 8 tane örnek veriyor değerli arkadaşlar hal ile ilgili. Mesela hal dediğimiz zaman diyor hadise, vaka anlamına gelir, işte dünya halleri örneğini veriyor. Güç, kuvvet anlamına gelir diyor, halim yok. Kader, dilek anlamına gelir, ne halim varsa gör. Durum, görünüş anlamına gelir, bu ne hal, bu nedir, bu hal gibi diyor. Meçhul, dert anlamına gelir, bana bir hal oldu. Huy manasına gelir, kendi halinde. Mali varlık anlamında hali vakti yerinde. Şimdiki zaman manasında işte hal çekimi gramerdeki bunları örnek veriyor ve Türkçe'de bu kelimenin işte bu kadar anlama geldiğini bizlere hatırlatıyor değerli arkadaşlar. Sıra geldi asıl mevzuya. Değerli arkadaşlar, Osmanlıca'da benim en çok sevdiğim bölüm tercümedir. Daha doğrusu Türkçe olarak Latince harflere çevirmektir. Osmanlıca zaten Türkçedir. Bizim yaptığımız nedir? Arapça harflerden Türkçe harflere, Latince harflere çeviri yapmak. Koşma en çok sevdiğim şiirlerden birisidir kıymetli arkadaşlar. Bu şiiri biz zamanında ezberlemiştik. Sizlere de ezberlemenizi tavsiye ederim. Dinle, sana bir nasihat edeyim. Hatırdan, gönülden geçici olma. Yiğidin başına bir iş gelince onu yad ellere açıcı olma.
Mecliste arif ol, kelamı dinle. İl, el iki söylerse sen bir söyle. Elinden geldiğince sen iyilik eyle. Hatıra dokunup yıkıcı olma. Kıymetli arkadaşlar, sizlerin Osmanlıcayı inşallah bildiğinizi düşünerek biraz hızlandırıyorum. Hem vakitten tasarruf edelim hem de fazla uzun tutmayalım diye sizleri. Dokunur hatıra kendisin bilmez, asılzadelerde hiç kemlik gelmez. Sen iyilik et de o zayi olmaz, darılıp da başa kakıcı olma. Evet, şu satırlarımızdan devam edelim. El ariftir yokla kendi kendini, dağıtırlar tuzağını fendini. Alçaklarda otur gözet kendini, kati yükseklerde uçucu olma. Muradım, muradım nasihat bunda söylemek, size layık olan onu dinlemek. Sev seni seveni zayi etme emek, senin sevenin sözünden geçici olma. Evet. Aşağı kıtamızda okuyalım. Karacaoğlan söyler sözün başarır, aşkın deryasını boydan aşırır. Seni bir mecliste, bakın burası hacil yani küçük düşürür anlamında. Seni bir mecliste hacil düşürür, kötülerle konup göçücü olma. Karaca Oğlan şiiri değerli arkadaşlar. Burada kırmızıyla yazılmış kelimelerimize dikkat etmemiz isteniyor. Arapça ve Farsça kelimelerimizden bize örnekler vermiş oluyor. Lügata bakarak bunların Arapça mı, Türkçe mi olduklarını bizler tespit edebiliriz. Mesela nasihat, meclis, kelam, vayi, aşk, asıl, meclis gibi kelimeler Arapça kökenlidir. Onları buraya yazalım isterseniz ya da ben söyleyeyim. Hemen şuraya hangilerinin Arapça, hangilerinin Farsça olduklarını ben karşılarına isterseniz hemen yazayım değerli arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, ben kısaca yeşil olarak yaptığım kelimeler Farsça olduğunu bilin. Bakın bu kelimelerimizin kökeni Farsça. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 5 tane Farsça kelime bulduk. Derya, asılzade, hiç kemlik, yağıt ve fendini. Bu kelimelerimiz Farsça, diğer kelimelerimiz ise Arapça olduğunu inşallah bilelim. Diğerlerini sizlere bırakıyorum. Arapça olanları da siz yaparsınız. Kıymetli arkadaşlar, 11. sınıflar Osmanlıca kitabımızın birinci ünitesinin ilk bölümünü bu şekilde tamamlamış oldum. Diğer bölümde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.